Oo, aa, beyaz noodle olmuş.
Soğuk.
<laughs> Ne sipariş ettiniz?
Üşüyoruz. Broş. Biliyor musunuz?
Ben de bilmiyorum.
Broş.
<laughs> Kısaklıymış.
Barbie. Bir de kraliçeyi düşününce. Bak.
Merhabalar. Bugün neredeyiz? Bugün Brighton'dayız. Kiminle birlikteyiz? Cansu Hanım'la birlikteyiz.
Ha?
<laughs> Yarın okulumuzun ilk günü olacak. Brighton'da sekiz ay bir dil eğitimi alacağız. Neler hissediyoruz?
Çok heyecanlıyım. Bayağı heyecanlı hissediyorum.
O zaman bugün beraber bir yemek yiyelim dedik ve değişikliklere adapte olmamız için bir noodle söyledik. Hemen bir gösterelim önümüzden noodle. Chopstick kullanacağız Cansu Hanım. Buyurunuz. <laughs> Deneyimler ve tecrübeler hiçbir zaman bitmiyor. Şimdi chopstick'imize, aslında bunları hiç kırmadan da kullanabiliyorsunuz ama kırdık. Şimdi biz de sen de bize. Gelin bakalım. Şöyle deneyimleyelim. Tutup noodle'ımızı. Oo, aa, beyaz noodle olmuş. <laughs> Yemeğe doyamayacağız galiba. Bugün böyle eğlenceli bir şey çıkacak karşımıza.
Şu an asla kullanamıyorum.
Ne diyorsunuz? Aşağıdan çekip çekip karıştırıp tadını diğer arkadaşlarımıza söyleyip videoyu kapatabiliriz. Önce bir tadına bakalım. Ben bile alamadım şu anda. Etli aldık, farklı bir tecrübe olsun diye. Evet.
Biraz şekerli ama güzel.
Denendi, onaylandı. Biz yemeğimizin tadını çıkaracağız ve birazdan sizlerle olacağız. Dışarısı birazcık soğuktu, üşüdük ve biz de yukarıya çıkmaya karar verdik. Yemeğimizi yedik. Farklı bir Kore mutfağıydı. Nasıldı sizce yemek?
Fazlasıyla güzeldi. Öneriyorum.
<laughs>
Fazla resmi.
Tamam. Pekala, şimdi Cansu Hanım'ın burada böyle ikinci, üçüncü günü olduğu için biraz daha böyle farklı sorular soracağım. Yani tecrübelerini de soracağım ama bu sefer gelene kadarki tecrübelerini soracağım. Süreç nasıl ilerledi sizin için? Vize mesela. Vize süreci nasıldı?
Yani o bekleme süreci insanı tabii ki de birazcık korkutuyor ama sonucu elimize aldığımız zaman o bekleme sürecini hiç hissetmemiş gibi hissedebiliyoruz. Onun dışında imkansızmış gibi görünebilir ama aslında imkansız değil. Bunu buraya geldikten sonra öğrendim bu şekilde.
Peki ne kadar bekledik vize için?
Yani yaklaşık bir, bir buçuk ay kadar bekledim ben.
altı hafta mı yoksa beş hafta gibi falan mı?
Yani altı hafta olması lazım. Çünkü mail aldım ben. Aldığım mailde onay ya da red yazmıyordu. Sadece sonuçlandı. Bu şekilde bir sonuç aldım.
Red olunca <laughs> sebebini açıklıyorlar, merak etmeyin.
Öyle mi? Bilmiyordum işte bunu.
Evet.
O kargo sürecini de katarsak yaklaşık altı haftaya denk geliyor. Evet.
altı haftada vizemizi aldık.
Aynen.
Peki vize alana kadarki süreç sizin için nasıldı? Yani nasıl karar verdik? Niye İngiltere'de bir dil eğitimi programı aklınıza nereden geldi?
Yani açıkçası aklımda çok bir ülke yoktu.
İngiltere hani İngilizcenin toprakları, yani doğduğu yer aslında birazcık. Ana vatanı.
Kesinlikle. Bir de kraliçeyi düşününce daha
<laughs> Londra'da da sizi ağırlamak isteriz o zaman. Artık hani bütün işlemleri hallettik, geldik. Ne hissettin?
çok güzel. Ne beklediğimden de güzel. İnternette paylaşılan videolardan yola çıkarak konuşuyorum. Gelmeden önce izlediğim videolarda daha böyle küçük, daha böyle gösterişsiz bir şey bekliyordum ama çok farklı ve çok güzel bir deneyim oldu bu benim için. Fazlasıyla güzel. Hani açıklayamayacağım kadar güzel.
Peki. Brighton'a geldik aslında. Başlangıçta Eastbourne'e gittiniz sanırım.
Aynen.
Birkaç gün orada kaldık.
Evet.
Sonra buraya geldik. Biraz önce konuşurken dediniz ki mesela yeşillikler çok gözümü aldı. Yani o kadar farklıydı ki. Neydi mesela yeşilliklerin farklı olan kısmı?
Kendinizi başka bir dünyadaymışsınız gibi hissediyorsunuz. Ben bir Türk'üm. Türkiye'yi de seviyorum ama burası hani cennetin var olmuş hali mi desem ne desem bilemedim şu an. Çok güzel ya yeşilliğin gerçekten yeşillik denmesini hak eden o tanımı gö- görsel şekilde gösterebilen bir ülke olduğunu düşünüyorum İngiltere'nin.
Ben şöyle bir katılım yapacağım. Bana da gerçekten bir gün oturuyordum. Böyle her etrafımda tam bir de bahar dönemi olunca yani Regent Park'ta otururken hani etrafımda çiçekler, papatyalar falan var ve şey düşündüm hani cennetin resmini çizecek olsaydım ne gelirdi aklıma? Hani hep aklımda hani cennete gideyim, cennete gideyim ama nasıl bir cennet dediğiniz zaman o, o tablo bir benim için de aynı, aynı histi yani gerçekten.
Yani tamam İngiltere gelişmiş bir ülke ama gerçekten çekilen videolardan da farklı olarak yaşamamız gerekiyor diye düşünüyorum ben. Düşündüğünüzden de güzel bir yer.
Peki düşünmediğiniz bir şey vardı ki o da galiba iklim.
İklim soğuk, üşüyoruz. Şu an burada gördüğünüz gibi anlatmaya gerek yok. Bizim memleketimizde sıcak yaz ayını yaşarken burada biz üşüyoruz. Soğuk çünkü o yüzden.
Yani soğuk ama hani beklentimize göre soğuk diyelim.
Aynen beklentimize göre soğuk. Ben biraz daha sıcak bekliyordum burayı. Çok sıcak olmasa da ılık bir hava bekliyordum ama soğuk. Gerçekten soğuk.
<laughs> Evet, uzun kolluyla oturmamız gerekiyor. Ama bugün hava kapalı olduğu için birazcık bu oldu.
Aynen.
Yakında göreceksiniz Brighton'ın tadı böyle Temmuz gibi tamamen çıkıyor. Güzel bir dönemde denk geldik aslında. Çünkü tam yazın başlangıcındayız. Böyle cıvıl cıvıl bir süreç olacaktır eminim ki. Brighton tabii bir de böyle hani çok gençlerin fazla olduğu, genç popülasyonu fazla olduğu bir şehir ama bize aile yanı konaklamayı önerdik ve ailenin yanına gönderdik. Aile yanı konaklamada hissettikleriniz nasıldı yani şu anda ilk iki gün için?
Yani çok tatlı insanlar, anlamaya çalışıyorlar. Anlamadı, kendimi anlatamadığımı fark etseler bile yadırgayıp küçümsemiyorlar. Dalga geçip alay etmiyorlar. Tam tersine her türlü en basit düzeyde nasıl birbirimizi anlayabiliriz diye çaba sarf ediyorlar. Ben çok memnunum şu an. Hepinize öneriyorum.
<laughs>
Lemon Academy.
Şimdi aile yanı konaklama da aslında birazcık da farklı olan o ülkenin kültürünü de birazcık öğrenebiliyorsunuz.
Aynen.
Yani kadınla mesela beraber hareket ediyorsunuz. Böyle yaşlı tontoş bir teyze.
Hı hı.
Tabii ki hani zamanla birbirinizi daha da yakından tanıyacaksınız ama yemeklerini görüyorsunuz bir şekilde, hani sohbet ilerleyen süreçlerde daha da artacak ama yemeklerde mesela farklı gelen ne vardı? Özellikle sabah kahvaltısı. Türk kahvaltısı ile İngiliz kahvaltısını karşılaştıralım bakalım.
Bizim bildiğimiz gevrekleri tercih ediyorlar daha çok. Ya da tost. Sıradan böyle bizim
Peki tost dediğimiz nasıl bir tost? Genelde öğrenciler bunu çok anlamayabiliyorlar.
bizim düşündüğümüz gibi bir tost da değil.
Kaşar, sucuk falan yok yani.
Aynen. Biraz garip, çok konuşmadım o konu hakkında kendisiyle, içinde ne olduğunu da gördüm ama içinde ne olduğunu bilmiyorum.
Görmedik mi? Daha tostu görmedik. Bir şey yok.
Sadece
Tost dediği kızarmış ekmek. <laughs> O yüzden.
yeşil bir şey gördüm ama ne olduğuna dair bir fikrim yok şu an. Yeşil bir şey vardı.
Peki yani aslında Türk kahvaltılarına oranla daha az ve hani hafif yiyorlar diyebilir miyim?
Çok hafif yani, dediğim gibi gevrek var sadece.
Doymadım bugün.
Başka yani gevrekle tost beraber değil. Bunu bir düzeltelim. Seçeneklerde ya gevrek ya tost, o şekilde.
Tamam, peki akşam yemekleri.
Akşam yemekleri çok sade, çok fazla sade yani. Çeşit olsa bile sade, düz yani. Hani bizim yemek kültürümüz gibi baharatlı, salçalı, soslu değil. Sade, dümdüz biraz.
Yavan gibi mi diyorsun? Sanki böyle o zaman şey gibi mi? Yemek çok öncelik değil gibi diyebilir miyiz?
Aynen. Çok fazla şey değiller yani yemek konusunda bizim gibi değiller.
Evet, aslında zaten mesela Türkiye'yi anlat deseler ben derim ki kebaplar, beytiler havada uçuşur. Şimdi e, yani İngilizlerin mesela en önemli yemeği nedir nedir? Bugün dedik ki aslında fish and chips yedirelim. Baktık ki erkenden kapanmış. Pazar günleri fark ettiğiniz bir detay oldu mu?
Kafeler hemen kapanıyor. Restoranlar kapanıyor yani. Bizim memleketimizdeki gibi gecelere kadar değil. Erken bir kapanış ama yine de güzel.
<laughs> Evet, yani böyle daha çok pub kültürü var burada. Biraz daha alkollü mekanlar daha açık kalabiliyorlar. Ama kafeler, hediyelik eşya dükkanları altı yedi gibi, hele ki pazar günü ise üçten sonra bile kapanan dükkanlar görebilirsiniz. Çünkü İngilizler pazar günü çalışmıyorlar. Biraz daha evde dinlenme süreçleri oluyor. Başka. Şimdi İngiltere'de artık yarın dil okuluna başlayacağız. Ve muhteşem gün yarın geliyor.
Çok heyecanlıyım. Bayağı.
Beklentimiz ne? Ne bekliyoruz?
Güzel şeyler olacak ama ister istemez insan içinde bir korku oluyor. Her ne olursa olsun gittiğim sınıfta benim dilimde konuşacak bir insanın olmaması ister istemez beni geriyor. Her ülkeden bir insan olacak. Bir kültür karmaşası yaşayacağız büyük ihtimal. Heyecanlıyım ama güzel olacağına inanıyorum.
Evet, özellikle yani gerçekten Türk sayısı yok. Sınıfınızda da Türk olmayacak. Bunu sevinerek söylüyorum, gururla söylüyorum açıkçası. Sınıfta Türk'ün olmaması en çok sevdiğim şeylerden birisi. Neden? Çünkü sudan çıkmış balığa döneceğiz. Bakalım Cansu Hanım'ın <laughs> bundan bir ay sonraki tecrübeleri ne şekilde ilerleyecek? Eminim ki hani İngilizceniz çok beklediğiniz noktaya çok daha kısa bir süre içerisinde gelecektir. Şimdi aile yanı konaklamadan da bahsettik. Birazcık da hani yarınki gündemden de bahsedeceğim ama zaten siz daha konaklamanızı gerçekleştirir gerçekleştirmez orada bir kızla tanıştınız değil mi?
Evet.
Başka bir kültürden birisiyle de beraber yaşıyorsunuz.
Evet. Taylandlı bir ev arkadaşım oldu. Onunla tanıştım. Yani iyi geçinebileceğimizi düşünüyorum. Birbirimizi anlamak için çaba sarf edeceğimizi düşünüyorum. O yüzden aile yanı konaklamanın bir avantajını daha buradan görebiliriz. Farklı ülkelerden hiç İngilizce bilinmemesine rağmen hani birlikte bir şeyleri başarabilme fırsatı sunuyor bize.
Aslında karşı taraf da çok iyi değil, değil mi İngilizce'de?
Aynen, o da çok.
Ama anlaşıyorsunuz.
Evet. Zorluyoruz, hani ne diyorsun tekrar ediyor işte çeviriden bir şekilde oluyor yani.
Peki bu nasıl oluyor? Mesela birçok öğrenci şey diyor yani hani hiç dil bilmiyorum, nasıl anlaşacağım?
Yani jest ve mimikler olsun, kol hareketleri, üşüyorum mesela. Bu şekilde insanlar işaret dilini kullanarak da anlaşabilirler. İlla en başından konuşmayı mükemmel bilmeye gerek yok. Hiç bilmeden de iletişim kurabilirsin.
Gelmeden önce böyle olduğunu düşünüyor muydunuz? Yoksa böyle zorunda kalınca Allah'ım nasıl anlatacağım psikolojisiyle mi oldu?
Ya gelmeden önce çeviriden bir şekilde hallederim diye düşünüyordum ama geldiğim zaman çeviriye aklımıza, aklıma gelmedi yani hani jest mimiklerle daha çok kendimi ifade etmeyi ön plana koyduğum için hani hemen konuşmalıyım. Hemen konuşmam için de hareketleri ön plana koymayı tercih ediyordum. O yüzden çeviri daha çok geride kalıyor. Hani ben kendimi ifade etmek için çeviriyi düşünene kadar artık jest mimiklerimle ifade ediyordum zaten.
Peki dünkü bize biraz önce bize anlattığınız anıya geleceğim.
Dün Burger King'e gittiniz her Türk gibi. Acıktık ve karnımızı nerede doyurabiliriz dedik. Sponsorsuz bir şekilde Burger King'in <laughs> reklamını yapabiliriz diye düşünüyorum. Evet, birazcık anlatır mısınız? Acıktık, ne yaptık mesela?
Ya şimdi şöyle, Türkiye'deki şubeleriyle aynı olduğunu düşünerek Burger King'e geçtim. Sipariş vereceğim. Her zaman siparişini verdiğim menüyü orada veremedim. Hiçbir şekilde kendimi ifade edemedim ve kasiyer hiçbir şekilde beni anlamadı. Anlamadığı için beni anlayabilecek birini bana yönlendirdi. <laughs>
Ne sipariş ettiniz?
Broş. Biliyor musunuz kimchi?
Ben de bilmiyorum.
Yok.
<laughs> Kısaklıymış.
Barbekü broş diye geçiyor.
Ha.
Türkiye'de öyle geçiyor. Bilen bilir, yiyen bilir. Öyle söyleyeceğim artık. Hayal ürünü değildir bu.
Ya da
Menü olarak var gerçekten. Yani siparişini veremedim. Daha sonra kendi kafasına göre bir şeyler saydı. Ben de okeyledim. O şekilde yemeğime kavuştum. Sonuç olarak yedim. Zor oldu iletişim ama sonucum zafer benim. Yedim.
<laughs> her türlü istediğimi aldım diyor muyuz?
Aynen, kesinlikle.
Amaç doymaksa tabii ki gidince elimiz boş kalmamış olur.
Yani kesinlikle aynen.
<laughs> Peki, birazcık da şehri gezdiniz tabii ki. Hani Brighton'a geldiniz.
Hı hı.
Dün biraz böyle keşfetme fırsatınız oldu. Ne fark ettiniz Brighton'da? Ne, nasıl geldi size?
Yani mimari yapısı bizimkiler gibi apartman değil. Hani o kadar güzel bir mimari yapısı var ki farklı bir yerde olduğunuzu çok rahat bir şekilde hissedebiliyorsunuz zaten. Kötü bir görüntü yok, görüntü kirliliği olsun, fazlalık olsun yok. Tam tersine insanın içini açıyor. Sokağa girmek bile insanı rahatlatıyor.
Ben birazcık şeye benzetiyorum Brighton'ı. Bilmiyorum hiç öyle hissettiniz mi ama Arnavut kaldırımları falan olduğu için Kadıköy'ü hissettim. Sanki hani çok büyük bir Kadıköy'deymişim gibi.
Aynen, aynen benziyor. Onun bir tık daha ferah hali. O da renklerden dolayı sanırım fazla beyaz görüyorum ben. Ama güzel.
<laughs> Evet, yani belki birazcık Alaçatı ve Kadıköy'ü birleştirirsek sanki o hava varmış gibi.
Aynen, aynen. Evet.
Alaçatı da çünkü biliyorsunuz rüzgarlıdır ve sörfün çok yaygın olduğu <laughs> şehirlerimizden birisidir. Burada da bol bol sörfçüleri görebilirsiniz, yelkenlileri görebilirsiniz. Hatta yaz dönemi bakalım biz sizden takip edeceğiz. Yazın acaba ne oluyor Brighton'da? Tamam, izleyip göreceğiz. Peki sekiz aylık bir dil eğitimi aldık. Bu dil eğitiminden beklentilerimiz neler?
Güzel şeyler.
Sonrasında nasıl bir hedefimiz var? Nereye ulaşmayı düşünüyoruz?
Yani akademik kariyerimde ilerlemek istiyorum. Malum Türkiye koşullarında çok bir ilerleme sağlayamadığımız için çözümü burada bulmayı tercih ettim. Bulacağımı da düşünüyorum. Leman Hanım ve Murat Bey yardımıyla inşallah. Teşekkürler.
Evet, yüksek lisansta gerçekten çok fazla imkanınız var burada. Yani önceliğimiz tabii ki hani not ortalaması ki siz Var olan bir şey. Yani Türkiye'de not ortalamanız olduğunda çok böyle önünüz kutur kutur açılmıyor ama İngiltere'de not ortalamanız üçün üzerindeyse hele bütün kapılar açılıyor. İngilizce şartını aştıktan sonra zaten Cansu Hanım da bence sekiz aylık bir sürede İngilizce problemini tamamen ortadan kaldıracak ve yüksek lisans için kapıları tıkır tıkır aralayacak diye düşünüyorum. Tabii ki sekiz ay sonra bu konuşmayı tekrarlamayı çok isterim ki bakalım neymiş ne olmuş böyle yan yana koyarız artık.
Güzel olur.
Peki gelecek öğrencilere söylemek istediğiniz bir şey var mı? Mesela ne tavsiye etmek istersiniz? Ne yapsınlar, nasıl düşünsünler, nasıl yola çıksınlar? Sizin serüveniniz mesela nasıl ilerledi?
Şöyle, gerçekten Türkiye'deki gençlerin geneli imkansız gözüyle bakıyor yurt dışına çıkmaya. Ben vize sonucumu alana kadar asla inanamıyordum gelebileceğime. Öyle bir ihtimalin var olması bile yetmiyordu bana inanmam için ama oluyor. Şu an ben İngiltere'deyim ve korkmayın, yapabilirsiniz, kendinize güvenin. O kadar zor değil, düşündüğünüz kadar büyük bir mevzu da değil. İstemeniz yeterli.
Bu böyle söylenince aslında çok havada gibi kalıyor ama bu söylemlerin altında çok çok derin bir motivasyon var aslında.
Aynen. Kesinlikle.
Çünkü her istiyorum diyen gerçekleştiremeyebiliyor. Hatta şey diyorlar yani e, biz de istiyoruz. Ama araştırmak gerekiyor, yapabileceğine gerçekten inanmak gerekiyor bence. Size çok katılıyorum. Yani hatta böyle İngiltere'deki dil eğitimi ücretlerini çok büyütenler var gözünde veya buradaki yaşam ücretlerini ve genel olarak her şeyi inanılmaz çok zor, ben asla yapamam, ben bu noktaya ulaşamam diyen çok fazla öğrenci var. Hatta belli bir noktada hayallerini sırf bu yüzden erteleyen ve araştırmayı bile bırakan öğrenciler var. O yüzden size kesinlikle katılıyorum.
Yani dediğim gibi aslında bize aşılanan çocukluğumuzdan beri yurt dışı tabularımızı bizim yıkmamız gerekiyor. Çünkü ciddi anlamda yurt dışına çıkmanın imkansız olduğunu öyle bir kabullenmişiz ki o kapıya bakmayı bile tercih etmiyoruz. Ama birazcık böyle bir baksak, Lemon Akademi'yi araştırsak her şeyin olabileceğini görebilirsiniz.
Peki o zaman ne yapıyorduk? Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için aşağıya yorum yapmanız yeterli olacaktır. Ayrıca yurt dışına siz de Cansu Hanım gibi ışınlanmak istiyorsanız ne yapıyordunuz? Aşağıya bırakmış olduğumuz butona tıklamanız yeterli oluyordu. Hep birlikte şıklatıyoruz.